Doğru yolda mıyız?
Evet. A ama burası...
Cezalı odaya gidiyor.
Bu kapının arkasındalar.
Ne, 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 nereden biliyorsun?
Ya Ayberk biliyorum işte, eminim.
Ay, hayır. Lütfen, lütfen burası olmasın.
Yani şimdi bence saçma sapan bir işin peşinden koşup yorulmayalım, değil mi?
Ya eminim diyorum. Dün Saniye Ana'yı boyaların olduğu depoda gördüm. Ve hepimiz Saniye Ana'nın Mavi Ay'a yardım ettiğini biliyoruz. Değil mi? Bu iş Mavi Ay ile alakalı değilse ben de Ece değilim.
Ben, ben gitmek istemiyorum. Hiç travmamı tetikleyemem şimdi. Hayır.
Ben de ben de. Benim, benim de travmam var.
<laughs> Akıllılar. Zaten buranın kapısı hep kilitlidir. Yani istesek de giremeyiz ha. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Açık. Tayfun kapıyı açmışlar.
Ya söyledim işte, gördünüz. Bunu Mavi Ay'dan başkası yapmış olamaz.
G- gitmeyelim ne olur.
B- beni hiçbir şey oraya götüremez.
Ne yani? Bırakalım da arkamızdan iş mi çevirsinler Tayfun?
Hayır. Bırakamayız. Ama sevgili kardeşimin korkmasına izin de veremem şimdi. Yoksa ben tek giderim, beni biliyorsunuz. Bir yolunu bulacağım.
Beni niye çağırdınız şimdi buraya?
Hocam, şu an anlatmak istemediğimiz bir sebepten dolayı bu kapının arkasına yalnız geçemiyoruz.
Ha. Allah Allah. Neymiş o? Ya, yine lanet manetle gelmeyin ha bana.
Yok hocam. Bu seferki çok önemli.
Ha?
Mavi tavuklarla ilgili.
Oh.
Evet hocam.
Hani bir keresinde siz bize Mavi Ay'ın oyununu bozmakla alakalı bir şeyler söylemiştiniz ya. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Tabii. Mevzu bahis mavi ayın canını sıkmaksa ben varım.
İşte bu yaşa bize.
İşte bu be Cihangir Hoca, yaşasın.
Şimdi bu izleri diyorsunuz. Mavi tavuklar bıraktı.
Evet öyle.
Sen diyorsan kesin öyledir, çok bilmiş. Zaten bu karanlık yerler tam mavi tavuklara göre. Hadi bakayım takip edelim. Ya minik bir öteye git be.
Hocam bana bir şey dokundu. Örümcek galiba.
Ben de sırtlan sandım ha. Oh. Kızım örümceğin ne işi var burada? Mahzende miyiz? Siz korkuyor musunuz yoksa?
Hı hı.
Ya sizden kötü çocuk olmayacak mı ha? Siz iyilik falan mı yapıyorsunuz?
Tövbeliyiz hocam.
Hayır, hayır hocam.
Hayır hocam.
Yok.
Ee,
İşte burada izler bitiyor hocam.
yani?
Yani içerideler herhalde.
Ee, hani mavi tavuklar?
Hani?
Daha işimiz bitmedi. Bez, temizlik malzemesi ve boyanın kalanı lazım. Hadi.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Koş.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Ya siz beni bunun için mi çağırdınız buraya?
Yanlış iş peşinden sürükledin bizi.
O zaman burada mavi boyanın ne işi var? Bir açıklaması var mı?
Ay bir dakika bir dakika. Şimdi hatırlıyorum. Babaannem okulun koridorlarını boyatmak istediğini söylemişti. Hatta boyacı arıyordu.
Babaannem boyacı mı arıyordu?
Evet, ne olmuş?
Neyse ne ya. Siz benim vaktimi niye çalıyorsunuz? Ben mühim bir insanım. Hocayım hoca. Hayret bir şey. Neymiş efendim? Mavi boya var diye mavi tavuklar buradaymış. O zaman kırmızı boya olsa burada kim olacaktı acaba? Böyle bir mantık yok. Ben gidiyorum. Saçmayık. Böyle bir şey olamaz.
Hocam, hocam bekleyin.
Hocam bizi de bekleyin hocam. Gitmeyin hocam.
Gel Kader arkadaşım gel.
<laughs>
İnanılmayanlar Derneği'ne hoş geldin.
Beni kendinle bir tutmaz mısın? Ben senin gibi hayaller aleminde gezmiyorum. Bu gerçek bir kanıttı ve hala Mavi Ay'la ilgili olduğuna eminim.
Aferin İskender. Harika bir plandı.
Fakat bu aksiyon beni feci acıktırdı kardeşlerim. Gidip dersten önce birer tost gömelim mi? Gömelim.
Mükemmel fikir.
Hadi.
Hadi kapatın.
İstikamet kantin.